Hello. Pampişler, ne yapıyorsunuz? Şimdi biz su aldık. İsviçre'nin en iyi suyunu bulduk. Kuyu suyu gibi abi, içilmiyor ya.
Alplerden geliyor. Alpina diyorlar.
Swiss Alpina diyor. Bu marketçi bunu önerdi. Doğru, adam doğru söylemiş. Çok satılıyor, bunu alın dedi. Bakıyorum tadına.
Bizim için bir bak bakalım nasılmış.
Bir Evian diye bir su var. Iy, o kadar kötü ki arkadaşlar.
Eski bizim acı su gibi aynı. Bizim Ortaköy'de akan akarsu vardı.
Aynen.
Acı su onun gibi.
Ha, dağ ama dağ suyu ama şey bütün herhalde mineralleriyle dolduruyorlar.
Kuyu su gibi.
<laughs> Burası şey, biz Pratten'e geldik.
Şu an Pratten'deki tren istasyonundayız ama görüyorsunuz ki kalabalığı. Yani korkunç bir kalabalık var. Herkes üst üste. Cuma akşamı.
Bugün Basel'e inmedik çünkü yağmur yağıyordu çok fena.
Gündüz yağmurluydu. Bakın arkadaş anorak giymiş.
Evet.
Üstünde kapşonlusu var.
Hava serin. Hava serin.
Hava serin. İstanbul yanıyor şu an ama.
Burası çok baya baya serin yani. Bir serinlik geliyor. Buradan bütün ülkelere yük trenleri gidiyor. Yolcu trenleri gidiyor.
Bak geliyor şimdi.
Bak bir tanesi geliyor. Bu nereye gidiyormuş hemen bakalım.
Bunlar ülkeler arası.
Ha, bu kendi şeyin SBB.
Restoran falan var içinde. SBB'nin ama bunlar ülkeler arası gidenler o duraktan gidiyor.
İtalya, Fransa,
Almanya, Frankfurt'a falan gidiyor.
Almanya. Evet. Bir sürü ülkeye böyle gidiyorlar. Şehirler arası olan o taraftan gidiyor. Şehir içi yük trenleri de buradan gidiyor.
Yük trenleri de buradan gidiyor.
Pardon.
Şehir içi trenleri de bu şeyi kullanıyor.
Geçen gün var ya bir Fransa treni gördüm. Pe, çok iyiydi valla. Şimdi sigara içme bölümünü şuraya yapmışlar. Orada çöpü kapatmışlar.
Şurada oturma yeri var ya. Gidip oturalım orada bak.
Ha, şurada sigara içebiliyorsun. Orada içemiyorsun hayatım.
Gel ya, kimse yok. Ne içemiyorsun ya? Sen de amma.
Aslında kurallar içinde kuralsızlık var bu ülkede, biliyor musunuz? Kurallar içinde kuralsızlık var. Çünkü insanlar sürekli içiyorlar.
Kurallar hikaye.
Bira içiyorlar su yerine. Çünkü bira daha ucuz. Onun dışında
Böyle mi otur? Böyle otur, ne fark eder?
bir tane de şey aldık.
Ice tea mi? Yok.
Bu çok güzel bio.
Bio şeftalili.
Volvic Tea, Ice Tea'nin şekersizi. Ama şeftalili. Buna bio diyorlar. Bioları daha çok tutuyorlar burada. Herkesin elinde bundan var. Ben de çok seviyorum şeftalili olanını. Sonra Şu da normal bizim Lipton Ice Tea.
Şeftalili.
Şeftalili. Ondan sonra işte böyle şeyler alıyorsunuz. Böyle şeyler. Kahvaltıda güzel oluyor. Bir de şu çikolatasından var. Şöyle. Ama tabii ki bunlar biraz pahalı.
1.30. <clears throat> O 1.30'du o çikolata.
Almanya tarafında aslında var ya, fiyatlar her yerde aynı olmuş. Yani ora pahalı bura ucuz diye bir şey yok artık.
Yani nerede ne kazandığınla alakalı ama burada kazananlar da buranın pahalı olduğunu düşünüyorlar şu an. Şöyle söyleyeyim. Daha önce de bir şeyde anlatmıştım. Şöyle biz ilk mesela bir kere bineceksen trene 6.10 frank. Yani indi bindi en kısa mesafe iki durak gidiyorsun 6.10 frank. Yani tabii bizim paramıza vurduğunuz zaman çok büyük para yapıyor ama yani burada yaşayanlar da aynı şeyi söylüyor, diyorlar ki çok pahalı. Biz 90 frank verdik.
Ha Cemo, yük trenini göster.
5 gün boyunca kullanacak. Bu da yük treni. Zaten tren geçince ses pek gelmiyor. Sonu yok maşallah. Üzerlerine grafiti yapmışlar hep.
Şimdi neden bu kadar çok tren kullanıyorlar?
Bunlar kargo.
Bunların denize kıyısı olmadığı için
Tabii liman olmadığı için
liman kullanamıyorlar doğal olarak. En yakın limandan gelen malları, evet,
Milano'ya gidiyorlar. Ya da Milano'dan getiriyorlar. Liman oraya yanaşıyor.
aynen öyle.
En yakın liman Milano.
Başka türlü ulaşım yok çünkü ortada kalıyor. Orta Avrupa oluyor burası. Denize hiç kıyısı yok buranın. En yakın Milano deniz olarak.
Ren Nehri'ne giriyorlar. İşte göle giriyorlar falan ama biz giremeyiz.
Ama bugün kız dedi ki Ren Nehri çok pis dedi.
Tehlikeli ya. Pis.
Bütün atıkları dedi oraya atıyorlar dedi. Bir hafta sonları dedi herkes oraya çişini yapıyor dedi.
Şey gibi ya işte Ganj'ın Avrupa versiyonu.
Aha, asla
Ganj'da tabii milyar insan yaşıyor. Burada yaşayan insan sayısı az. Hani Ganj gibi kullanılıyor.
asla girmiyoruz dedi kız. Asla girmiyoruz biz dedi.
Yani Ganj pis çünkü Ganj'da milyar insan yaşıyor Hindistan. Burada öyle değil.
Valla işte dediğimiz gibi fiyatları biraz yüksek. Ama işte buradaki kazanç, tabii buradaki kazanç da şöyle, iyi bir işiniz varsa, güzel para kazanıyorsanız işinize yarar ama onun haricinde çok da iç açıcı değil.
Çok rahat yaşayamazsınız.
Yani iyi çalışan, düzgün bir işi olan bile burada 3000 kazanırsak iyi falan diyorlar. Yani 3000 frank kazanırsak ortalama bir hayat. Çünkü bizim arkadaşımız işte Kader diyor ki her ay 880 frank iki tane kızı ve kendisi için sigorta parası ödüyor. Yani hastalandığı zaman hastaneyi kullanabilmek adına. Tabii 880 frank da büyük bir para. Yani tabii 3 kişilik bir aile ama burada herkesin düzgün paralarını ödeyip, düzgün vergilerini ödeyip bir hayat yaşama olasılıkları biraz zor. Herkes başaramıyor yani. Çoğu insan da zaten dediğim gibi alkol ucuz, alkol içiyorlar. İşte bir sürü madde kullanan var. Herkes bir zor durumda yani anlayacağın. Böyle devam et. Öyle bir şey olmadı.
İşte anlatacaklarımız aslında küçük bir ülke ama zengin bir ülke.
Çok kurallı bir ülke. Biz valla bugün ben keşke çekim yapsaydım, yolda aklıma geldi. Evde içilmiş teneke kutuların hepsi işte enerji içeceği de tenekeyle olan her kutu evde biriktiriliyor. Sonra 3 tane büyük poşet dolusu götürüp konteynerları var. Oraya döküyorsun.
Çöpleri ayrıştırıyorlar yani.
Yani kartonu bir yere atıyorsun. Tabii herkes kurallara uyuyor çünkü yasak. Aha büyük tren daha geliyor. Yani burada ulaşımın %90'ı tren üzerinden. Yani çok insanlar çok fazla araba kullanmıyor burada. Sesim de geliyor mu bilmiyorum. Tekrar anlatacağım bir tren gitsin. Evet. Ya burada insanlar çok fazla araba kullanmıyorlar. %90'ı dediğim gibi tren üzerinden kullanılıyor ve hiçbiri saati şaşmıyor. Herkesin kullandığı bir uygulama var. O uygulamada kaç dakika kaldığını veya bir gecikme olup olmayacağını söylüyor. Herkes tren kullanıyor ama dediğim gibi aylık pasoları var. Aylık 80 frank ödüyorlarmış. Yani Basel içinde kullanacaksan. Turist olduğun zaman haftalık 45 frank. İki kişi 90 frank verdik. Treni çok iyi kullanıyorlar. Yani burada tren yolları, arabayı çok fazla kullanmıyorlar. Yani arabayı çok tercih etmiyorlar. Çünkü hani tren çok dakik ve zamanında ve hızlı. O yüzden şey yapmıyorlar.
Araba kullanmıyorlar. Bir de zaten alkol dediğim gibi çok ucuz olduğu için hemen hemen herkes alkol kullandığı için su yerine araba kullanmak istemiyorlar. Çünkü ehliyetlerine el koyarlar ve burada cezalar çok yüksek. Alkol içmiyorlarsa bile başka şeyler içiyorlar. O yüzden pek araba kullanma isteği yok insanlarda, kullanmıyorlar. İşin ne kadar uzak olursa olsun, Zürih'te bile olsa buradan trenle sabah başka bir şehre yarım saatte 45 dakikada ulaşıp işine gidiyor. Yani Zürih'te çalışıp Basel'de oturabilirsin yani. O yönden bir sıkıntı yok. Avrupa'nın birçok ülkesi yakın biliyorsunuz. Bir taraf Avusturya, aşağısı İtalya, yukarısı Almanya. Liechtenstein hemen şurada. <laughs> Ama giden yok. O bizimki mi filan?
Hayır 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 canım, ne alakası var?
28 daha. Yük treni bu da.
Bu saatler yük treni saatleri. Bu saatlerde çok geçiyorlar. Tırları bile bu trenler taşıyor.
Tabii liman olmadığı için denizi aşması gereken şeyler
Aynen, her şeyleri demir yoluyla bunların.
anlatmaya devam edeceğiz. Bu gecelik bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle gündüz çekiminde görüşürüz arkadaşlar. Evet. Trenden indik. Ittingen'e geldik. Burası Ittingen. Bizim kaldığımız yer. Küçük bir köy.
Küçük değil aslında.
Yani küçük bir kasaba.
Yani. Bizim şey anlayışımızdan biraz farklı. Aynı değil yani.
Bu üst yol galiba Figen'cim. Bizi paralel dedin ama canım.
Yok, şuradan devam ediyor.
Paralel. Paralelli. Öyle bir yer. Eve doğru gidiyoruz. Saat 12. Burada, orada bir. Öyle işte, araba bile geçmiyor.
Geliyoruz.
Bir tane geliyor işte. Ve cuma akşamı yani bugün. Bir tane geçti. Şurada restoran var. Şurası restoran. Rossili diyor. Burada da var restoran.
Biz burayı görmemiştik.
Hep altı yoldan gittiğimiz için burayı göremedik.
Evet.
Merhaba.
Merhaba. Millet uykudan uyandırdı gerizekalı. Yani aynı yola gittiğine emin miyiz?
Eminiz.
Emin miyiz?
Hı hı.
Peki.
Korkmuyoruz.
Şu ara yoldan mı çıkıyorduk? Ne yapıyorduk? Ben anlamadım.
Şurada birleştik ileride yok.
Diyorsun.
Hı hı.
Hakikat mi lan?
Yok, değil,
Hakikat misin? Neyse bu kadar. Hadi eve doğru gidiyoruz.